Herhangi bir mesajın her harfini kuantum bilgisayar 0.01 saniyede analiz edebilir. 2024'te Google'ın kuantum bilgisayarı, dünyanın en güçlü süper bilgisayarının trilyon yılda yapacağı hesabı sadece 3 dakikada bitirdi. Kuantum teknolojisi, süperpozisyon ve kuantum dolanıklık sayesinde aynı anda milyarlarca olasılığı hesaplayabiliyor. Evet, bu teknoloji ilaç geliştirmede devrim yaratacak, iklim sorununu çözebilecek, füzyon enerjisini gerçekleştirebilecek. Ama asıl konuşmamız gereken şey, kimsenin bahsetmediği karanlık tarafı. İnsanlık tarihinde hiç böyle bir şey yaşanmadı. Önceki teknolojik devrimler mavi yakalıları etkiliyordu, bu sefer beyaz yakalılar da hedefte. Bazen teknoloji yalnızca ilerlemek için değil, geride bırakmak için icat edilir. Tarihin en büyük sıçramalarından biriyle karşı karşıyayız. 50 kişilik bir muhasebe departmanının yaptığı işi tek bir kuantum algoritma yapabilecek. Ve sadece muhasebe değil, hukuk büroları, danışmanlık şirketleri, finansal analistler, hatta doktorlar. Kuantum artı AI kombinasyonu karşısında hangi meslek güvende? Sessiz bir işgal gibi adeta. Bu sistem 7/24 çalışıyor, maaş almıyor, yorulmuyor. Evet, her teknolojik devrimde yeni işler çıkıyor diyoruz. Ama bu sefer durum farklı. Çünkü kuantum, yaratıcılık ve problem çözme gibi sadece insana ait dediğimiz alanları da ele geçiriyor. Bu teknoloji bizim hayvanları alt kısım olarak gördüğümüz düşünce yapısı gibi bizleri küçük görürse neler olacağını bir düşünün. Sorumuz şu: bir algoritma insanın 50 katı hızla düşünebiliyorsa insana ne ihtiyaç kalır? En iyi haliyle ya evcil olacağız ya da kendilerinden düşük gördükleri ve zararlı olduğumuzu gören teknoloji neslimizi yok edecek. Kuantum fiziği, atom altı parçacıkların dünyasını anlamaya çalışan bir bilim dalı gibi görünse de, bugün bu bilgi silah haline gelmiş durumda. Bu, insanlık tarihinin gördüğü en büyük bilişsel sıçramalardan biri. Şu anda kullandığımız tüm şifreleme sistemleri kuantum bilgisayar karşısında kağıttan duvar gibi. Çünkü bir kuantum bilgisayar tek başına onlarca ülkenin şifreleme sistemini birkaç saniyede kırabilir. Banka hesabınız, kişisel mesajlarınız, devlet sırları, NATO kodları, hepsi kuantum karşısında çıplak. Yakın zamanda olan İsrail-İran çatışmasında aslında bir hain değil de bu teknolojinin test edildiğini düşünün. Başkanın kaldığı odaya atılan füze, anormal düzeyde bir veriye bağlı teknolojiydi. RSA şifrelemesi binlerce yıl süreceği düşünülen bir matematiksel problem üzerine kurulu.
Kuantum bu problemi saniyeler içinde çözüyor. Blockchain teknolojisi de aynı şekilde. Bitcoin ve tüm kripto paralar kuantum karşısında savunmasız. Düşünün. Kimliğiniz, paranız, özel hayatınız, hatta ülkenizin güvenliği, hepsi şu anda mevcut olmayan ama yarın var olabilecek bir teknolojiye karşı korunmasız. Ve en korkutucu kısmı, bu teknolojiye ilk kim ulaşırsa tüm dünyayı dijital olarak ele geçirebilir. Şimdi asıl bombaya gelelim. Size ulaşan teknoloji gerçekte nerede olduğumuzun çok gerisinde. Bugün kuantum yapay zekası üzerinde çalışan ülkeler ve şirketler var. Ama bu bilgiye erişim herkes için mümkün değil. Tıpkı atom bombasının ilk geliştirildiği dönemlerde olduğu gibi. İnternet 1960'larda askeri amaçla geliştirildi. Halka 1990'larda ulaştı. Yani ortalama 30 yıl gecikme yaşandı. GPS teknolojisi 1970'lerde hazırdı, sivil kullanıma 2000'lerde açıldı ve yine 30 yıl gecikme, belki de daha fazla. Bize söylenilen kadarını biliyoruz. Sürekli bir yeniliğin panzehiri hazırlandığı zaman sunuluyor. Kimimize göre bu durum doğru, kimimize göre yanlış. Peki kuantum teknolojisi gerçekten hangi seviyede? Google'ın açıkladığı başarı aslında neyin reklamı? Çin'in kuantum uyduları, ABD'nin gizli kuantum projeleri, teknoloji devlerinin kapalı kapılar ardındaki çalışmaları, kuantum ağları sayesinde iletişim neredeyse hacklenemez hale gelecek. Ama bu sistemlerin kimin elinde olacağı, dünyadaki bilgi akışını kimin yöneteceğini de belirleyecek. Yani birileri sadece verilerimizi değil, gerçeklik algımızı da daha rahat kontrol edilebilir hale getiriyor. Belki de kuantum üstünlüğü zaten başladı ve biz sadece bilmiyoruz. Çünkü bu oyunda ilk oynayan her şeyi kazanır. Ve kazananlar kaybedenlere sadece güvenli versiyonları veriyor. Sorun şu, biz henüz kuantum çağının başında olduğumuzu sanırken, belki de zaten sonundayız. Her teknolojik devrim bir bedel ister. Matbaanın yasaklandığı, elektriğin şeytan işi sayıldığı dönemleri atlattık. Ama bu defa çok daha farklı. Çünkü bu teknoloji yalnızca dış dünyayı değil, beynimizi, kararlarımızı, hatta zaman algımızı bile etkileyebilir. İnsanlar daha akıllı ama daha yavaş, teknoloji çok hızlı ama insan kadar akıllı değiller. Bazıları için bu bir fırsat. Bazıları için ise sessiz bir kıyamet.